Piyasada koyun mu var? Yani bir şey değil. Bu beyaz aşık beyazı, biraz siyah beyaz bastık. Bizim üzümler susuz. 5-6 sene ilaç atıyoruz. Olmuyor. İlaç atmasa olmuyor üzümler. Hastalık. Bu siyah üzümlerde %70'i gitti.
Yani normalde her sene 200 kilo kuru üzüm çıkıyor yani böyle birinci sınıfta, birinci kalite.
18 liraya yaptırdık, şimdi 2 lira yaptırdık. Evet, benim kaldı.
Dünyada eşi yok bize göre. Siyah üzümümüz, siyah köhnü üzümümüz ince kabuk, hafif dumanlıdır, sofralık ve şaraplıktır. Beyaz üzümümüz Amasya kışlık üzümdür. Bu hemen hemen sezon, yani yılına yetiştirecek kadar bir sürede yetişir. Beyaz üzümü kapalı ortamlarda, daha çok ahşap binalarda, hava sirkülasyonunun az olduğu yerlerde yetişe yapıyor, bekletiyoruz. Aynı tazeliğini koruyor. Dalından kopmuş gibi böyle bir özelliği var üzümümüzün. Çok tatlı, çok güzel. Arapgir'de 13 çeşit üzüm yetişmektedir. Daha çok 13, yani daha çok var ama 13 çeşidi üzüm yetişir üreticilerimiz tarafından. Üzüm çok meşakkatli, çok masraflı. Yani bir çocuk gibi üzüme bakmamız gerekiyor. Yaklaşık olarak 8700 dönüm falan yerde üretilmektedir. Bunlar telli terbiye ağırlıkla ve ilkel bir şekilde yapılmaktadır. Yaklaşık yılına göre değişmekle beraber dönümden 750 ile 1 ton arasında alıyoruz. Bu da yılına göre 6500 ile 8000 ton arasında bir rekortamız var. Bu yıl ilkbahar yağmurlarının geç terk etmesi ve donlarının geç olmasından dolayı rekortada bir düşüklüğümüz oldu. 6500 civarında, 6000 ile 6500 civarında bir rekortamız vardı bu sene. Şu anda biz koli hesabı olarak mesela satarız. Kilosu 50, 55, 60 civarında gidiyor. Bu civarlarda gidiyor fiyatını. Hala yaz mevsimindeki gibi yani 50, 55, 60 üzümün kalitesine göre değişmektedir. Öyle yani yazla kış arasında çok bir çiftçilerin oynama yapmıyor. Fiyatı da hep aynı. Yani yazın hasat zamanıyla şu andaki fiyatı 3 aşağı 5 yukarı hep aynı. Beyaz üzümü hasattan sonra yazın Mayıs ayına kadar kendi tazeliğini koruyor.
Çek.
Yani tazeliğini koruyor. Ama siyah üzümümüz zaman içinde biraz ağırlaşmaya başlıyor. Şöyle bir ay 40 gün daha tazeliğini koruyarak yenir yani. İkinci aya sonuna kadar siyah üzümde bulunur.
Hasat bu sene biraz seyrekti ama üzümler de kaliteli oldu yani. Hasat seyrek oldu ama üzümler kaliteli, güzel oldu yani.
Sen ne kadar ürün aldınız?
Valla dönümü işte 800 bir ton alıyoruz. İşte 15 ton falan aldık yani, 15-20 ton civarı. Ama satılıyor yani ama işte araçla köylere gidiyoruz, ilçelere gidiyoruz, satıyoruz yani. Sıkıntı olmuyor yani.
Parakende satıyorsunuz.
Parakende satıyoruz.
Toptan pek satamıyoruz.
Toptan satamıyor. Yok, toptan alıcı olmuyor yani. Normal parakende satıyoruz. Zaten bu üzümü de ekseri eski adamları biliyor. Kasa kasa alıyorlar yani, böyle kilo kilo almıyorlar. Yani sandıkla, biz sandık dediğimiz koli yapıyorlar. Koliyle güneş almayan odalara koyuyorlar. Yaza kadar yiyorlar yani. Mayıs, Haziran'a kadar bu üzüm kalır yani. Bu İstanbul, ekseri İstanbul'a çoğunluk gidiyor. Ankara'ya gidiyor. Kırıkkale, İzmir normal gidiyor yani. Hiçbir değişmiyor. Hiçbir değişmiyor. Yani tadı olarak yani tadı yerinde yani. Daha tatlılaşıyor yani. Tadında zayıflık olmuyor yani.
Yok, pazarlamada hiçbir sıkıntımız yok. Arapgir'de esnaflara veriyoruz. Dediğim gibi yani kışlık evine almakta olanlar var. Ilıç olsun, Divriği olsun, Eğin olsun. Çevre ilçelere de pazarlamaktayız. Yani pazar yanından bir sıkıntımız yok.